Şimdi sana ile bademli kubbecik pilavı yapıyoruz.
Bademli kubbecik pilavı. Malzemeler: yarım su bardağı bezelye, 1 adet havuç küp doğranmış, 2 yemek kaşığı sana klasik, 2 su bardağı pilavlık pirinç, 1 su bardağı mısır, 3 adet köz biber şeritler halinde kesilmiş, yarım çay bardağı file badem, karabiber, 1 adet knorr tavuk suyu, yarım demet dereotu ince doğranmış, 2,5 su bardağı kaynar su.
Önce havucumuzu dörde bölüyoruz.
Tencerenin içinde bol su kaynatıp küp küp doğradığımız havuçları ve bezelyeleri haşlıyoruz. Yayvan bir tencerede 2 yemek kaşığı sanayı iyice kızartıyoruz.
10 dakika kadar kaynar suda beklettiğimiz pirinçlerimizi eriyen sana yağımızın içine atıyoruz.
Pirinçlerin göbekleri saydamlaşana kadar kavuruyoruz. Daha sonra içine doğranmış köz biberleri ve file bademleri atıyoruz, mısırı da ekleyip karıştırıyoruz.
Şimdi karışımımıza knorr tavuk suyunu ekliyoruz.
Knorr tavuk suyunu da ilave edip karıştırdıktan sonra havuçları, bezelyeleri ve karabiberini ekliyoruz.
Bir kez daha karıştırdıktan sonra az önce sebzeleri haşladığımız suyu tencereye ekliyoruz. Miktarının yaklaşık 2,5 su bardağı olması gerekiyor.
En son olarak kıyılmış dereotunu ve suyunu ekleyip karıştırdıktan sonra kısık ateşte tencerenin kapağını hiç açmadan pirinçler göz göz olana kadar pişirip demlendiriyoruz.
Bademli kubbecik pilavımız hazır. Afiyet olsun.